Al.
Sağ ol kızım.
Ver şeyini. Tamam, yok bir şey.
Öldürecek beni diyorum, dinlemiyorsun ki.
İstemiyorum duymak. Anlatma. Birine bir şey yaptın yine. Kime ne yaptığını bilmek istemiyorum.
Öyle değil Eyşan, sen babacığını hiç dinlemiyorsun ki.
İstemiyorum dedim.
Ama Eyşan...
Ne diyeceğine çok dikkat et baba. Şimdi yine birilerine bok atacaksın ya. Ne diyeceğine çok dikkat et. Çünkü sonra senin onlara ne yaptığını öğrenirsem...
Yok.
Olur ya, senin onlara bir kötülük yaptığını duyarsam... Ki duyarım, ikimiz de biliyoruz. Değil mi? İkimiz de biliyoruz, yapmışsındır. O zaman onlardan değil benden kork. Anladın mı baba?
Anladım kızım, anladım.
Şimdi dinliyorum. Kim ne yaptı sana?
Haklısın kızım. Kimse bana bir şey yapmadı. Ben kendi kendime bir şey yaptım.
Baba, ne yaptılar sana?
Gene kovacak mısın babacığını evden? Git buradan diyecek misin babacığına?
Sana ne öğrettim kızım aileyle ilgili? Önce ailen, onları sakın bırakma. Sana ne yaparlarsa yapsınlar.
Eyşan, Cengiz beni evde istemez de geri gönderirse?
Sıkıysa denesin. Hiçbir şey yapamaz.
Şu adamlar, sitenin güvenlik görevlileri arbedeyi gördülerse polise molise haber verirler.
Uydururum bir yalan. Bahar. Beni iyi dinle. Polis gelirse ben ne dersem aynısını söyleyeceksin, tamam mı? Duydun mu Bahar?
Duymasaydım keşke. Ya ne biçim insanlarsınız ya siz? Ne biçim bir şey oluyorsunuz bir araya gelince?
Saçmalama Bahar.
Belli niye seni tercih ettiği. Beni bırakıp gidiyor ama seni bırakamıyor. Onun kızısın çünkü sen. Onun gibi oluyorsun bir araya gelince. Ona yalan söylerim, bunu mahvederim. Ne yapıyorsun ya sen kendine? Delirdin mi abla? Bu musun sen?
Bahar ne biçim konuşuyorsun? Ablan senin için nelere?
Sus sen, konuşma. Ne yaptın ya şu kıza? Ne hale getirdin de bir araya gelir gelmez kötülük saçıyorsunuz etrafa. Ne biçim ailesiniz ya siz?
Bahar.
İstemiyorum abla. İstemiyorum ben böyle aile. Ben böyle bir baba istemiyorum. Yine terk edilmek istemiyorum ben. Kötülük görmek istemiyorum. Gitsin bu evden. Hemen şimdi. Ya o gitsin ya da ben gideyim.
Dinleme onu Eyşan. Çocuk o daha. Ablasını kıskandığı için öyle yapıyor.
Abla bir karar ver. Ya o gidecek ya da ben.
Dur Bahar, dinle beni yavrum. Yavrum ben sizin babanızım. Hiçbir baba ayırt eder mi çocuklarını birbirinden? Ben seni terk etmedim. İkinizi de seviyorum ben. Hastalandığında iyileşmen için az mı dua ettim ben? Hep seni düşündüm.
Abla gidiyorum.
Dur. Yapma yavrum. Bir dinle. Bak tekrar üçümüz bir aile olacağız. Öyle değil mi Eyşan? Bak bakayım babacığına şöyle. Yapma Eyşan.
A3'e bir taksi alabilir miyiz?